Niye inmiyoruz? Arabada mı kavga edeceğiz?
Kavga filan etmeyeceğiz. Bak şuraya.
Aa, Rüya.
Ya sabahtan beri ağlıyor. Derslere de girmedi bugün. Yazık değil mi kıza?
Ama
Senin aptalca kıskançlıkların yüzünden yazık bu kıza ya. Hadi git hallet ne işin varsa şimdi. Bundan sonra da yaşına uygun davran.
oturabilir miyim?
Kerem, oturabilirsin.
Kim bu evrimleşememiş arkadaş?
Kim?
Seni böyle ağlatan mahlukat.
Mahlukat değil o. Böyle konuşma.
Seni böyle ağlattığına göre insan olmadığı kesin. Adı ne? Dur tahmin edeyim. Kerem olabilir mi?
Belki.
Nedir senin alıp veremediği?
Bir bilsem.
Dur onu da tahmin edeyim. Kerem denen bu mahlukat dünyanın en güzel kız arkadaşına sahip olduğunu biliyormuş. Sorun şu ki kendisi dünyanın en iyi erkek arkadaşı değilmiş. Kerem bunu biliyormuş. Kız arkadaşını kaybetmekten korkar olmuş.
Bu senin tahminin.
Bana güven. Altıncı isim kuvvetlidir. Tahmin olayını daha da ilerleteyim mi?
İlerlet bakalım.
Kerem denen mahlukat kendini o kadar yetersiz hissetmiş ki çaresizlik onu insanlıktan çıkarmış ve kız arkadaşına tokat atmış. Ama asıl tokat attığı kendisiymiş. Ve işte o an öyle büyük bir acı hissetmiş ki o acı büyümüş, büyümüş ve içinden çıkılmaz bir hal almış.
Sonra ne olmuş?
Sonra Kerem kendinden utanmaya başlamış. Kimsenin yüzüne bakamaz olmuş. Odasına kapanıp saatlerce düşünmüş. Her düşündüğünde de kendini bir kat daha suçlu bulmuş.
Ama o kızın bilmesi gereken bir şey daha var.
Neymiş o?
Eğer zamanı geri çevirme şansı olsa Kerem asla bu hatayı bir daha yapmazmış. Hayatındaki en önemli varlığı asla böyle salakça bir nedenden kaybetmek istemezmiş. Ve o güzel kızın bilmesi gereken bir şey daha var.
Ne?
Affedilmezse bunu anlar Kerem. Ama kız şunu bilsin ki döktüğü gözyaşının 10 katını her gece Kerem yatağa yattığında döküyormuş. Erkeklik belasına sokaklarda da ağlayamıyormuş. Bir tek dilek dileme şansı olsa dünyanın en harika kızını kaybetmemeyi dilermiş Kerem.
Hiç kaybetmedi. Söyle ona bu kız Kerem'i hala çok seviyor.
Sen de söyle ona, Kerem o kıza hala deliler gibi aşık. Ve bir daha hiçbir zaman o kızı üzmeyecek. Din gözlüm sana meylim nedendir? Köfte dudaklarını, fıstık gibi yanaklarını, lokma lokma her yanını öpsem yeniden dön.
Hayırdır, hayırdır. Bugün sahne performansı müthiş.
Abla bugün çok mutluyum. Gel gel sana da söyleyeyim. Rüyayla barıştık abla.
İyi, tamam, çok sevindim. Gerçekten büyük kızmış.
Nasıl yani büyük kızmış?
Yani seni affedebildiğine göre gerçekten büyük kızmış.
Abla beni affetsin diye karşısında 40 tane takla attım ben.
Ben yaptığın saygısızlığı unutmuyorum. Unutmayacağım, sana da unutturmayacağım.
Şu tavan yapmış sevincimi bitirdin ya abla. Ben ne diyeyim sana artık? Helal olsun.
Ay, tamam, tamam, keyfini kaçırma, tamam. O zaman bak şöyle bir şey yapacağız. Madem ki Rüya ile barıştınız, bunu kutlayalım yarın gece. Onları ailece eve yemeğe davet edelim.
Ama ailesi bu durumu kutlamak istemez herhalde.
Komşuluk ziyaret ederiz.
Süper kızım. <clears throat> Tamam eve gider gitmez ben Rüya'ya haber vereceğim.
Gel gel. Gel. Patates al, patates al.
Elinize sağlık Afet Hanım. Her şey çok güzel olmuş.
Evet Afet ablacığım, elinize sağlık. Gerçekten her şey çok güzeldi.
Afiyet olsun yavrum.
Benim yaptığım yemekler daha güzel ama değil mi Metin?
Ne alakası var Ürperi?
Şimdi şöyle bir alakası var. Ben özgün yemek yapıyorum. Öyle herkesin yaptığı tarifleri yapmıyorum.
Tabii sizinki özel bir yetenek.
Küçük, ver o tatlıyı bakayım. Sen daha küçüksün, bünyen kaldırmaz. Ver. Bırak ben hallederim.
Ruhi ben onu yiyorum ya.
Ruhi'cim, evde ne konuşmuştuk canım?
Ver sen onu, ver onu.
Koş Kerem, mutfaktan kardeşe tatlı getir.
Mutfak kaldı mı diye bir sorsana abla. Mutfağı bitirdi mutfağı.
Abla bak lokmalarımı sayıyor bu Kerem.
Ben sana evde ye demiştim.
Ama estağfurullah efendim, niye lokmalarını sayalım? İstediği kadar yesin çocuk.
Yiyemiyor işte çocuk istediği kadar Afet Hanım. Az yapmışsınız. Eliniz cimri alışmış.
Ürperi.
İki tepsi yaptım efendim. Yani daha fazlası da zaten sağlığa zararlı, dokunur. Bu bile zararlı.
Ne zararı ya Afet Hanım teyze? En fazla burada 1, 2, 4, 7 tabak yedim yani. Abla bak bunun gözüne battı.
Madem zararlı niye çok çok yaptınız Afet Hanım? Sizin bize bir gareziniz mi var? Bu akşam yemeğinin amacı nedir? Bunların cevabını istiyorum.
Ürperi sen tatlını yesene. Evde ne konuşmuştuk?
Aa, bir dakika. Benim size bir önerim var.
Nasıl bir öneri?
Mesela böyle güzel bir akşam yemeğinden sonra size keman çalabilirim.
Ah ne güzel olur evladım, ne güzel olur. Hemen. Bravo. Bravo. Yüreğine sağlık Rüyacığım.
Kimin kızı?
Ya güzel de yani sanki böyle sesi daha kısık bir versiyon olsa. Yani hayır konu komşu rahatsız olabilir. Ben de neticede bir komşuyum. Rahatsızım yani.
<laughs> Ruhi, senin uyku vaktin gelmedi mi daha?
Rüyacığım bir şey söyleyeceğim. Mendelssohn'un Mi minör keman konçertosu birazcık çalabilir misin?
Benim de en sevdiğim parçadır. Benim favorim.
Sizin bu mahveder beni.
Tamam, çalayım hemen biraz o zaman.
Mendelssohn. Çok güzel. Mendelssohn. Sen daha otur Ürperi. Bak kadın 2 dakikada kur yaptı kocana. Yapar yapar. Sana sorsalar kimi bilirsin? Serdar Ortaç'ı biliyorum bir tek. Hani şu sana kırmızı çok yakışıyor diye şarkı söyleyen. Kocam da benim müzik bilmememden yararlanıp haliyle komşu kadınlarına sarkıyor. Yok efendim o parçayı çok severmiş de bilmem ne. Bu kadar. En kısa da ben de klasik müzik dinlemeye başlıyorum. Hatta dinlemek ne? En kısa da çalmaya başlıyorum. Yetti bu kadından çektiğim benim. Yetti.
Rüya Yunanistan'a gideceğimi duyarsa mahvolurum. Zaten kızlar bizde kaldı diye yapmadığını bırakmadı. Bir de kızlarla orada buluşacağımı duyarsa babasının silahıyla Yunan sınırına kadar kovalar beni.
Bana bak, pasaportunu aldın değil mi? Sınır kapısından döndürme bizi. Sessiz sinema mı oynuyoruz?
Abla Yunanistan'a gidiyoruz diye apartmanda tabak mı kırmamız gerekiyor? Yakışır mı bize? Sessiz sedasız gidelim. Hem çevre bilincine sahip olmamız lazım, tamam mı? Hadi.
Bu çevre bilincinin altında bir şey var ama dur bakalım çıkar.
Günaydın Kerem.
Evet Rüya merhaba, nasılsın?
Ben iyiyim de sen biraz tedirgin gibisin. Beni görünce rahatsız oldun galiba.
Yok canım, ne rahatsızlığı. Ah benim alıngan sevgilim.
Kerem yapma lütfen, evin önündeyiz. Nereye böyle?
Biz mi? Hiçbir yere.
Hiçbir yere giderken artık valizle mi taşımaya başladın Kerem? Çok ilginç.
Aşkım sana birden söylemek istemedim. Biz şeye gidiyoruz. 10 Kasım anma törenleri için Ankara'ya gidiyoruz.
Peki Kerem, bunu benden niye gizliyorsun?
Hayatım sen üzülmeyesin diye söylemedim ben. Gerçekten. Yani böyle söyleyince şimdi giderken merak edeceksin.
Günaydın Rüyacığım.
Günaydın Afet abla.
Günaydın abla.
Yolculuk varmış.
Evet, Yunanistan'a gidiyoruz. İstediğin bir şey varsa seve seve getiririm.
Demek Yunanistan'a. Yok Afet ablacığım, sağlığınızdan başka bir şey istemiyorum. Size iyi yolculuklar, iyi eğlenceler.
Ben ne dedim şimdi?
Aman be abla, ölüm fermanımı imzaladın.
Sen yalan söyledin belli ki yine.
Of abla ya. Abla kapıyı açar mısın lütfen? Rüyaya aldığım hediyeyi de yanıma aldığım zaman hazırım demektir. Nerede bunlar? Heh, işte burada. Bu da Melina'nın bana aldığı hediye. İçinde ne var acaba ya? Ucundan açıp baksam mı? Yok ama doğum gününe kadar açmayacağıma söz verdim. Delikanlı verdiği sözde durur değil mi? Evet. Nereye koyayım, nereye saklayayım bu hediyeyi? Koyayım. Bu hediyeyi görünce Rüya'nın yelkenleri suya inecek. Aklımı seveyim be. <laughs> Evet, hadi hazırız artık. Günaydın.
Bir günaydın bile yok mu?
Ben hak edene selam veririm Kerem.
Ben hak etmemek için ne yaptım?
Ne yaptın? Daha ne yapacaksın? Bana yalan söyledin. Ankara'ya gidiyorum dedin, Yunanistan'a gittin.
Sor bakalım hayatım, niye yaptım?
Bana hayatım deme Kerem.
Tamam peki rüya olarak sor bakalım niye yaptım?
Niye yaptın?
Çünkü Yunanistan'a gidiyorum desem sen kuruntu yapacaktın. Sağ salim gitti mi öldü mü kaldı mı diye. Yurt dışı bu, uzak mesafe. Sen gidince ben delireceğim mesela. O yüzden Ankara dedim.
Ben nereye gidince delireceksin anlamadım.
Canım sen sefere gitmeyecek misin? Ben de o zaman evimizde meraktan dört dönüyor olacağım. Şimdi nerede acaba? Acıktı mı? Susadı mı? Yiyecek bir şeyler bulabildi mi diye merak edeceğim. Sen bunları yaşama istedim.
Evimizde mi dört döneceksin?
Evet. Sen kaptan olduğunda biz evlenmiş olmayacak mıyız?
Olacak mıyız?
Olmamamız için bir neden var mı?
Bilmem.
Bence yok. Bütün Yunanistan gezisi boyunca hep seni düşündüm. Dünyanın en güzel sevgilisine, dünyanın en güzel hediyesini aldım.
Teşekkür ederim.
Etme. Teşekkür etme. Sen her şeyin en güzeline layıksın. Bu senin hakkın. İnsan hakkı olan bir şey için asla teşekkür etmez.
Kerem! Bu ne? Bu mu benim hak ettiğim hediye?
Bu şey bu Melina bu da ben şey olmuş bu. Şimdi Fatih'le karışmış, hediyeler karışmış. Herkesle aynı fotoğrafı çektirdik biz. Gerçekten bak.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun Kerem? Bir daha beni arama.
Ya hayatım bak açıklayabilirim gel. Ne salak adamım ben ya. Ruhi ile yan yana dura dura ona benzedik ya. Fotoğraf da düştü. Rüya. Rüya.
Seni dinlemek istemiyorum Kerem. Çekilir misin yolumdan?
Beni dinlemeden şuradan şuraya gitmem. Bak. Melina ile çektirdiğimiz o fotoğraf tamamen dostluk babındaydı. Hepimizin öyle fotoğrafları var. Ortega'nın var, Kopil'in var. Herkesin var yani.
Senin olmamalı Kerem. Senin sorumlu olduğun bir kız arkadaşın var.
Hayatım ben kötü bir şey yapmadım ki.
Ben sınıf arkadaşlarımdan biriyle sarmaş dolaş resim çektirsem sen rahatsız olmayacak mısın?
O başka.
Nesi başka?
Ya o başka işte canım, sorma.
Sen sarılınca sorun olmuyor da ben sarılınca oluyor, öyle mi?
Rüya bak. Tamam. Tamam özür dilerim ama lütfen artık kapatalım konuyu, tamam mı?
Senin sorunun ne biliyor musun? Ben senin için cepteyim. O yüzden gözün hep başka birilerinde. Ya da ben seni yeterince mutlu edemiyorum. Zaman zaman bende bir sorunu olduğunu düşündüğüm oluyor ama hiçbir şey bulamıyorum.
Ve böyle hissetmekten hoşlanmıyorum. Madem ilişkimizi yoluna sokamıyoruz, bu şekilde devam etmemizin hiçbir anlamı yok bence.
Ama Rüya.
En iyisi sen şimdi git. Benim cepte olmadığıma ve beni gerçekten mutlu edebileceğine inandığın zaman gel. Yoksa bir daha görüşmeyelim. Hiçbir zaman.
Kerem hızlı it, it.
İtiyorum abla. Yumurtaya can, ıra petrol, Sergen Yalçın'a sol ayak veren ya Rabbim. Niye ben ya? Niye ben?
Kolay gelsin Afet ablacığım.
Ay yavrum teşekkür ederim işte araba işte.
Burada çalışan benim Rüya. Kolay gelsin denilecek biri varsa o da benim.
İt.
İtiyorum abla. Abla! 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 Abla!
İyi akşamlar Rüya.
İyi akşamlar Kerem.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi.
İzninle ben içeri gireyim.
Rüya,
Efendim?
5 dakikan var mı? Seninle konuşabilir miyim?
Tabii. İstersen evde kimse yok, içeride konuşalım ama sadece 5 dakika.
Tamam.
Yani Kerem, seni sıkıştırmak istemiyorum ama her an Ürperi abla gelebilir o bakımdan.
Tamam o zaman şey. Ben seninle böyle olmaktan hoşlanmıyorum Rüya.
Nasıl olmaktan hoşlanmıyorsun?
Yabancı gibi. Tamam, biz seninle bir ilişkiyi yürütemedik. Denedik ama olmadı. Ama bu birbirimizle düşman olmamız anlamına gelmez.
Bence de.
Ya, ben seni gördüğümde gönül rahatlığıyla selam verip konuşmak istiyorum. Yabancı gibi gözlerimi kaçırıp uzaklaşmak istemiyorum. Ne dersin? Biz seninle eskisi gibi arkadaş olabilir miyiz? Mümkün mü?
Mümkün Kerem. Zaten ben de senin arkadaşlığını çok özlemiştim Kerem. İyi ki bunu konuşmaya geldin. Teşekkür ederim. Bir şey içmek ister misin? Kola mesela.
Olur, uyar.
Tamam, ben sana kola getireyim.
Allah! Döküldü, döküldü üstüme. Ben eve gidiyorum.
Ay Kerem dur.
Eve gidip şunu çıkartayım.
Dur Kerem. Kerem bir dakika. Leke kalır. Ben bir suya tutup geleyim hemen.
Rüya olmaz, ben eve gideyim.
Sen çıkar şunu, leke olur, hemen suya tutup geleceğim.
Öyle mi?
İzi kalır sonra.
Ben de böyle çıplak kaldım ya. Eve mi gitseydim acaba?
Aç kapıyı bezirgan. Hadi aç şu kapıyı.
Dur abla. Anahtarı kaybetmişim. Maymuncukla açıyorum.
Maymun... Ruhi sende maymuncuğun ne işi var? Allah aşkına ne işi var ya?
Üzümü niye? Suyunu iç. Bağını sorma abla. Hatta hiçbir şey sorma. Bu ne ya? Beni geçtin. Bak ben de başlarım ha. Bir, niye kapıdayız?
Hadi tamam sormuyorum sormuyorum. Hadi aç da girelim.
Müsaade et, açıyorum.
Kerem, Ürperi abla geldi.
Ne?
Evet, evet, evet.
Ürperi abla mı? Allah korusun.
Aynen.
Ruhi bu gördüğüm Adem Baba Kerem değil mi?
Hı, yazıklar olsun Rüya. Şu evde o kadar çıplak gezdin, bana bir kere bile bakmadın. Şu yaptığına bak.
Ya Ürperi teyze, durum gördüğünüz gibi değil.
Sen de benim gördüğümü görüyor musun Ruhi?
Heh, görmez olaydım abla. Görmez olaydım. Şu küçüğün haline bak. Bu küçük... Abla bana bak. Küçük müçük diyoruz ama çok da küçük değil farkındaysan. Hemen ahlak polisini arayayım mı?
Ya ne alaka, ne polisi, sandığınız gibi değil.
Sen hiç konuşma Rüya.
Net konuşma diyor ya.
Yıllardır sana verdiğim emeklere yazıklar olsun. Ama dur dur. Bu iş burada kapanmayacak.
Kapanmayacak. Abla Jack miydi Jack miydi burada gereken sen?
Sen de sus Ruhi. Başını arada bekle, ben 2 dakikaya geliyorum he.
Kımıldamayın.
Ay kim bu densiz bu saatte? Allah'ım ne olur düşündüğüm olmasın. Ah Ürperi Hanım. Ürperi Hanım bakın içeride ben çalışıyorum. Her zamanki önemsiz konuşmalardan birini yapacaksak başka bir zaman görüşelim lütfen.
Ne güzel. Ahlak namus elden gitsin. Siz içeride çalışın Afet Hanım. Tebrik ediyorum. Tabii hoş. Siz oğlan tarafısınız. Size bir şey olmaz. Olan bizim kızımıza oldu sizin ahlaksız, namussuz kardeşiniz yüzünden.
Çekil be, çekil. Abla bak vallahi açıklayabilirim ya.
Kerem bu ne hal?
Gerçekten görüldüğü gibi değil. Kola döküldü üzerine. Biz de içeride tişörtünü yıkıyorduk.
Abla yakalayamadım. Kaçtılar. Bu ırz düşmanı bunu iki defa öptü sen yokken.
Oha! Abla yalan söylüyor.
Sen sus, daha da konuşmanız düşmanı. Bakın bu iş burada bitmez. Eğer yarın bize Rüya'yı istemeye gelmezseniz mahkemede hesaplaşırız. Bu kadar söylüyorum. Siz de içeri girin hadi. Hadi.
Ne dedi bu?
Abla açıklamaya bile çalışmayacağım. Benim başıma gelen pişmiş tavuğun başına bile gelmez ya. Yeter ya.
Senin bu halinle sen gir içeriye de bana bunu anlat sen asıl.
Ya biz bu evden taşınalım yeter.
Derhal bana söyleyeceksin. Orada neler olduğunu söyleyeceksin. Ben bu deliyle karşılaşmamak için merdivenleri bile parmak ucu çıkarken senin üstün çıplak o evde ne işin var?
Abla üzerime kola döküldü. Rüya kola ikram etti, o üzerime döküldü.
Kola döküldü zırt diye soyundun mu?
Ben soyunmak istemedim. Rüya ısrar etti. Üzerinde kola lekesi kalır, suya tutalım dedi.
Ben bir külah alayım istersen sen onu anlatmaya devam et.
Oho, gerçeği söylüyorum, inandıramıyorum abla. Rüyayla biz sadece arkadaşız artık. Başka türlü bir şey olsa senden saklamazdım. Şimdi izin verirsen üstüme bir şeyler giyeceğim.